Tanrı bir şimşek yollayıp tüm sunucularının kablolarını yakmazsa.
Bu iyi bir fikir.
Sadece şaka yapıyorum. Tanrı'ya ne yapacağı söylenir mi ki?
Sihirli kristali yenebildiğimiz ve Guo Xinnian'ı durdurabildiğimiz sürece her fikir güzel. Ne düşünüyorsun?
Aramaya devam et. Sorumlu kişiyi ara.
Neler oluyor? Sunucuları neden durdurdunuz?
Bakım mı? Bize ne zaman haber verdiniz? Bakım için asansör bile kapatıldığında önceden haber veriliyor. Bu bakım ne için yapıldı?
Kiraladığımız bütün sunucular aynı anda bakıma girdi. Böyle şeyler oluyor mu? Bu çok saçma.
Tüm sunucular kapalıysa bir sürü kullanıcı kaybederiz. Tekrar başa döneceğiz. Bu olamaz.
Tahminleri kesin. Acele edip sorunu halledin. Ben Guo Xinnian'ı bekleyeceğim.
İletişimin lisanslanması gerekiyor. Bunu bilmelisiniz. Sihirli Kristal lisans ücreti ödedi mi?
Lisans ücreti mi? Öncelikle mobil internet sesli aramaları için lisansa ihtiyacımız olduğunu gösteren kanun yok. İkincisi, itiraf ediyorum, lisansım yok. Lisans için ödeme de yapmadım. Peki ya siz? Lisans ücretinizi ödediniz mi? Huaşay lisans ödemesi yaptı mı? Yapmadı değil mi? Dongfang lisans ödemesi yaptı mı? Onlar da yapmadı değil mi? 3G mobil spektrum için işletme lisansı ücreti Avrupa'da kişi başı yaklaşık 219 euro. Hadi Huaşay İletişim'in 540 milyon kullanıcısı üzerinden bir hesap yapalım. Huaşay İletişim en az 118,2 milyar euro ödemek zorunda ki bu da 1096,4 milyar yuan eder. Huaxia İletişim'in son 3 yıldaki net karı 109,6 milyar, 115,2 milyar ve 112,6 milyar. Ama 5 yıldan fazla ortalama gelir toplamda sadece 494,1 milyar olacak. Huaşa iletişime %50 indirim yapsak bile bunu karşılayamayacaklar. Sizin gibi büyük bir kuruluş lisans ücretini bile karşılayamıyorken bizim gibi küçük bir işletmeye niye böyle bir şey soruyorsunuz acaba?
Davalı, az önce verdiğiniz sayılar güvenilir mi?
Efendim, bu rakamların tümü halka açık mali tablolardır.
Bakınız, ben burada adaleti aramak için bulunuyorum. Teknolojik yeniliği durdurabilen bir gücü olduğuna inanmıyorum. Ve adil bir karar bekliyorum.
Soğutmadan ye. Buraya sık sık gelirim.
Ben zaten yedim.
Erken değil mi?
Beni buraya neden çağırdın söylesene.
Luo Wei bana internet telefonu teklifini verdi. Ne düşünüyorsun?
Böyle şeyler yapmamayı ona öğreteceğim.
<laughs> Demek istediğim bu değil. Sana internet telefonu hakkında ne düşündüğünü soruyorum.
Telekom operatörleri benim en önemli iş ortaklarım ve internet telefonunu geliştirmek, kar elde etmenin tek yolunu kesmek demek.
Onlara karşı çıkmaktan mı korkuyorsun?
Aa, öyle demeyelim biz. Arkamı kolluyorlar. Jayshu'nun temel rekabet gücü bu işte. Neden onlara karşı geleyim ki?
Peki Guo Xinnian neden korkmuyor?
<laughs> Çünkü bu ülkeyi bilmiyor. <laughs> Aptalın teki.
İstemediğine emin misin?
Sağ ol, teşekkürler.
Evet efendim, bu konuyla ilgileniyoruz.
Halletmeye çalışıyoruz.
Lütfen sabırlı olun.
Sunucularımızda ufak bir sorun oluşmuş.
Sunucularımız elden geçiriliyor.
Evet.
Üzgünüm. Sunucular çalışmıyor.
Evet, haklısınız. Evet.
Lütfen sabırlı olun.
Halletmeye çalışıyoruz.
Düzeltiyoruz.
Sunucularımız şu an bakım
Sunucularımızda biraz sorun oluştu. Lütfen
Elimizden geleni
altında.
bekleyin.
yapıyoruz.
Lütfen bekleyin.
Sunucuları neden durdurdunuz?
Sunucuları neden durdurdunuz?
Merak etmeyin.
Bana kesin bir sebep verebilir misiniz?
Lütfen bana net bir şey söyleyin.
Git öğren. Sunucuların hepsi aynı anda kapalı olamaz. Neler oluyor orada? Çözün hemen şunu. Buna inanamıyorum.
Danışmanın çağrı kayıtları.
Sözleşmeye göre telekom operatörleri bize önceden haber vermeden sunucularımızı durdurursa şikayet etme ve tazminat talebinde bulunma hakkımız var.
Üstelik bize haber vermediler. Danışmayı 40 dakika önce arayıp acil bir sunucu bakımı durumu yaşayacağımızı söylemişler. Kimin aradığını bilmiyoruz. Ama danışmayla yaptıkları konuşmanın kayıtları onlardaymış.
Her şeyi hesaplamışlar. Şu an mahkemede olacağımızı biliyorlardı. Demek danışmaya bir şeyler mırıldanmışlar. Telekom operatörleri bahane olarak bakımı sunuyorsa yasal olarak bir sorun yok.
Bu çok küstah ve sinsi bir saldırı.
Bize niye dava açtılar? Her şeyi kapatsınlar ve bütün kullanıcılarımız gitsin. Davanın ne anlamı var ki? Ha?
Baksana, istedikleri şey de bu. Bizi teslim olmaya zorlamak. Bu durumda davayla mücadele edemeyiz. Tek yol beklemek.
Ne dedin? Heh. Bak beklemek istiyorsun ya, onlar seni ezene kadar durmayacaklar, anlıyor musun?
Guo Xinnian, eğer istersen Rofiz'i ikna edip arabuluculuk yapmalarını isteyebilirim.
İşe yarar mı?
Hiç olmazsa denerim.
Bay Jin?
Bugünlük bu kadar paydos.
Bay Jin ama henüz vakti gelmedi.
Bugünlük bu kadar dedim. Gidin hadi gidin.
Anlaşıldı efendim. Bugünlük bu kadar, hadi çıkın.
Gitmek istemiyor musun? Hadi dedim.
Git.
Hiç kedin oldu mu?
Hayır.
Benim oldu ama. Küçüklüğümde babam hep uzakta olurdu. Ben de yalnız kalırdım. Bir kere Tayland'a gitmişti. Onu arayıp hediye istedim. O da bana bir Siyam kedisi